Merhaba arkadaşlar. Küçük bir yazı paylaşmak istiyorum. Bir kitaptan alıntıdır. Çok sevdiğim bir kitaptan ve sizinle çok değerli gördüğüm için sizinle paylaşmayı seçtim. Umarım herkese katkı olsun. Bir alim kızına sordu. Neden sıkıntılısın? O da içim daralıyor dedi. Alimin sözleri şöyle oldu. Daralan için değil gönlündür. İnsan kan pıhtısından yaratılmıştır. Lakin gönülden mütesekkirdir. Beden bir sedef, gönül ise incidir. Ten bir zarf, gönülse mazruftur. Gönül uçsuz bucaksız bir erlik ülkesidir. O tüm şifaları içinde barındıran bir aktar gibidir. Gönülde adaleti bulursan vicdana erersin. Gönülde ilmi bulursan hikmete erersin. Gönülde şefkati bulursan merhamete erersin. Gönülde eğer aşkı bulursan kulluğa erersin. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizin de söylediği gibi gönül sağlam olursa her işimiz sağlam olur. Bir insan derdi kadar insandır ve derdi kadar büyüktür. Umarım herkese farkındalık yaratsın ve her şeyin gerçekten sabırla ve farkındalıkla bizi büyüttüğünü ve hatta hatta bilincimizi ve farkındalığımızı geliştirmemiz için gerçekten sabırla ve her zaman gerçekten anlayışla ve her şeyi iyi niyetle, sevgiyle karşılamamız gerekiyor. Sevgiyle.